Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Microsoft Word'de çift boşluğu tek boşlukla nasıl değiştireceğimizi anlatacağım. Word belgesindeki çift boşlukları arkadaşlar tek boşluğa hızlıca çevirebiliriz. Şöyle düşünün, uzun belgelerle çalışırken, metinlere yazarken fazla boşluğu kontrol etmek veya kaldırmak zor ve zaman alıcı olabilir. Bir Word belgesinden aynı anda birden fazla boşluğu kaldırmak istiyorsanız bul ve değiştir aracını kullanabilirsiniz. Bu çözüm Microsoft Word'de çift boşlukları hızla bulmanızı ve değiştirmenizi sağlar. Peki çift boşlukları nasıl buluruz ve sileriz? Öncelikle Microsoft Word belgesindeki belgeyi açalım. Örneğin bu belgemizde şöyle ben çift boşluklar yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çift boşlukları oluşturdum. Tabii bu aralarda serpiştirilmiş olarak olabilir. Ben sadece örnek açısından sıralama olarak gittim metinde. Şimdi arkadaşlar fare imlecimi boşluğa getiriyorum ve şuradaki çift boşluğu tarıyorum ve klavyemden Ctrl H tuşlarına basıyorum. Değiştir sekmesinde olduğunuzdan emin olun ve aranan değer kutusuna klavyemizden boşluk tuşuna iki tane boşluk bırakıyorum. Ve yeni değere de eğer burada bir boşluk görüyorsanız silin ve yeniden tek boşluk yapın ve tümünü değiştire tıklayın. 7 değişiklik yaptık. Aramaya baştan devam etmek istiyor musunuz? Evet butonuna tıklıyorum. İşlem tamamlandı. 7 değişiklik yaptık dedi. Tamam butonuna tıklıyorum. Arkadaşlar böylelikle çift boşluklarımız artık kapanmış oldu. Bunu 3 boşlukta olabilir miydi? Evet arkadaşlar, neden olmasın? Bunu 3 boşlukta da yapabiliriz. Bir boşluğumuz zaten var. İkinci boşluk ve üçüncü boşluğu ayarladık. 1, 2, 3 yaptık. Şimdi 3 boşluğu tararız ve yeniden Ctrl H'a basarız. Aranan değere 1, 2, 3 yazarız. Buraya da tek boşluğu tuşlarız. Ve tümünü değiştir deriz. 2 değişiklik yaptık. Aramaya baştan devam etmek istiyor musunuz? Evet butonuna tıklıyorum. İşlem tamamlandı. 2 değişiklik yaptık. Yine tamam butonuna tıklıyorum. Pencereyi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 boşluklu işlemlerimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da Word belgesinde boşlukları fazla yapılan çift boşluğu ya da 3 boşluğu nasıl kaldırırız konusuna değindim. Daha fazla bilgi için web sayfamız www.ceofix.com'da arama yapabilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.